Aslında bizim için bugün son derece özel bir gün. Baktığımız zaman bizim bu özel gün bizim için ne anlam ifade ediyor? Aslında birçok farklı gün var. Bu birçok farklı günün de farklı farklı özellikleri var. Babalar günü, anneler günü, sevgililer günü. Tabii ki bu günlerde de biz her şeyden önce ekip olarak çok iyi hazırlanıyoruz. Ve aynı zamanda bu günlerin önemine uygun olarak da ekibimiz de hazırlanıyor. Fakat kendimize ait bir gün şu ana kadar yoktu. Ama artık var, Mağazacılar Günü var. Çünkü bu da bizim özellikle baktığımız zaman hep birlikte omuz omuza çalıştığımız ekibimizin müşterilerimize karşı gösterdiği ilginin, ürüne karşı gösterdiği sevginin ve başarının sonuç itibariyle hepimize olan yansıyan yönünün belki de özel olarak kutlanması. Şimdi baktığımız zaman tabii ki burada şu var, e, tek başına başarı e, gerçekleşmiyor. O yüzden bir ekip çalışması gerekiyor. Burada farklı departmanlarda çalışan arkadaşlarımız koleksiyon yapıyorlar, üretimde kaliteyle uğraşıyorlar, tasarım yapıyorlar ve bunların hepsi baktığımız zaman zaman harcıyorlar, emek harcıyorlar ve bu konuda çok büyük bir çaba gösteriliyor. Ve biz ürüne değer katma konusunda elimizden gelen her şeyi ekibimizle birlikte yapıyoruz. Ama sonuç itibariyle ürün raftayken ve askıdayken bu ürünü daha kendi değeriyle müşteriye sunabilecek olan ekibiniz yoksa gerçekten burada zaten bir eksiklik olabiliyor. O yüzden burada bunu özellikle satış danışmanı olan arkadaşlarıma söylüyorum. Ve tekrar tekrar onların burada verdikleri emekler ve harcadıkları zaman ve özverili çalışmalarından dolayı onları tekrar tekrar kutluyorum. Sadece kendi ekibimi değil, tüm sektördeki çalışan arkadaşlarımızın bugününü kutluyorum. Teşekkür ederim.